Arkadaşlar merhaba. 16 Mayıs 2022. Bu videoda LOGO yazılım hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. LOGO yazılım arkadaşlar son işlem fiyatı 43 TL. %1.6 yükselişte kapatmıştı. LOGO yazılım indikatörler bayağı dip seviyelerde esasında arkadaşlar. Ve şu anda hisse şöyle geçmişe doğru baktığımızda 17 Mart 2021 yılındaki fiyatlarında arkadaşlar Fibonacci'ye göre 43.24 bir direnç seviyesi bulunmakta. Yani bu direncin yukarı doğru kırılımı esasında önemli. Tabi indikatörlerin dipten de dönüş yapması esasında önemli arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bir bakalım. Bollinger Bandı ve DMI'ye bakalım. Bandın alt çizgisinde şu anda hareket ediyor arkadaşlar. DMI şu aşamada olumlu değil. 20 günlük hareketli ortalama, yani bandın ortasındaki çizgi 45.68'den geçiyor. Ve yönde şu anda aşağı doğru. Yani şu aşamada tam olumlu değil arkadaşlar. Şimdi şu mavi çizgi 20 günlük hareketli ortalama. Kırmızı çizgi 50 günlük hareketli ortalama. Yeşil çizgi de arkadaşlar 200 günlük hareketli ortalama. Bakın genelde arkadaşlar bu 200 günlük hareketli ortalamanın altına hisse çok fazla sarkmamış. Yani genelde destek olarak 200 günlük hareketli ortalama kullanılmış hissede arkadaşlar. Yani şurada şu bölgede bir miktar altına sarkmış, tekrar yukarı çıkmış. Bu bölgede bir miktar yine 200 günlüğün altına sarkmış ama bu çok uzun sürmemiş arkadaşlar. Yani 5-6 günlük bir süreç, tekrar 200 günlüğün üstüne atmış. Burada yeniden 200 günlüğün altına sarkıyor. Ve şu bölgede, hatta şu diğer indikatörleri bir kapatayım. Hatta şu bölgede tam 17 Mart'ta 200 günlüğün üstüne çıkıyor. Şurada Wave Trend ve SMI da olumlu sinyal veriyor. Oradan itibaren hissede şurada yükselmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Tepeye kadar %22'lik bir yükselme oluyor. Kaç günlük süreçte? 17 Mart ile 4 Nisan arasında arkadaşlar. Hatta 5 Nisan aralığında. Şu an dediğim gibi Wave Trend ve SMI olumlu sinyal vermedi. Ama 200 günlük burada yine destek olarak kullanılabilir arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalama şu aşamada 42.4 TL'den geçiyor. Daha geriye gittiğimizde yine şurada şu diğer indikatörlere bir bakalım. Görüyor musunuz? Bakın burada 1 Temmuz'da yine 200 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışıyor. Daha geriye gittiğimizde yine burada arkadaşlar 18 Mart'ta 200 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışıyor. Yine şu bölgede yine burada arkadaşlar 29 Ağustos'ta ve 16 Ekim'de 200 günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Yani şu aşamada diğer indikatörler daha olumlu sinyal vermedi ama hem Wavetrend hem SMI Olumlu sinyal verdiğinde ben bunu kanalda yeniden sizlerle muhakkak paylaşacağım. Diğer indikatörler olumlu sinyal verdiğinde bu hissede bir yükselme olabilir arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak sizlerin takdiri. Mesela geçmişte hissenin hareketlerine şuraya bakalım. Görüyor musunuz? Bakın 1 Temmuz aynı şekilde Wave Trend ve SMI olumlu sinyal veriyor. Burada yine 200 günlük destek olarak çalışıyor. Buradan itibaren hissede yükselme kısa süreçte %23, hatta tepeye kadar yükselme, şöyle baktığımızda tepeye kadar %62'lik bir yükselme olmuştu. Şimdi hissenin bu geçmişte yükselme yaşadığı şu iki noktaya bakacağız arkadaşlar. Bakın 30 Haziran ile şuradaki 21 Mart'a diğer indikatörlere bir bakacağız. Mesela o bölgede Bollinger Bandına ve DMI'ye bakalım arkadaşlar. Wave Trend olumlu sinyal veriyor. DMI'de mavi turuncu yukarı kesiyor, olumlu sinyal veriyor. Hissemiz Bollinger Bandı'nın üstüne atıyor, olumlu sinyal veriyor. Hissemiz de 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne atıyor. Burada hissemizin fiyatı arkadaşlar tam olarak 40.62 TL. Buradan itibaren hissede yükselme %22 oluyordu. Yine geçmişte şu bölgeye baktığımızda hissenin fiyat grafiği 200 günlük hareketli ortalamaya 1 Temmuz'da 33.24 TL'deyken destek olarak kullanıyor. Burada Bollinger Bandımızın orta çizgisi yukarı doğru kesiliyor. Hissemizin fiyat grafiği 35.92. Bu bölgede DMI'de olumlu sinyal veriyor. Buradan itibaren hissede yükselme %14 oluyordu arkadaşlar. Ben risk alırım diyenler isterlerse hisseye buradan da giriş yapabilirler ama şu aşamada dediğim gibi arkadaşlar Bollinger Bandı'na göre olumlu sinyal henüz verilmedi. DMI'de da şu anda olumlu sinyal verilmedi arkadaşlar. Bundan dolayı sabırlı olmak lazım diye düşünüyorum. Tabi bu noktadan itibaren hissede yükselme olabilir ama yani benim şahsi fikrim en azından diğer indikatörlerin olumlu sinyal vermesini beklemek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani hissenin fiyat grafiğinin şu 20 günlük hareketli ortalamanın yani 45.68 şu aşamada bunun bir yukarı geçilmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki almak satmak sizlerin takdiri ama şu aşamada hisse 200 günlük hareketli ortalamanın tam üzerinde. Mesela RSI, CCI ve para akışı endeksine bakalım. Yani bu 3 indikatörün de bayağı dip noktalara yakın olduğu görülüyor esasında. Daha önce mesela hissenin yükseliş yaptığı şu bölge, biraz önce baktığımız, yani hem CCI hem RSI hem de MFI çok tepelerde değil. Özellikle CCI diplere çok yakınmış arkadaşlar. Stokastik RSI'ye bakalım. Stokastik RSI'nin da bayağı dip seviyelerde olduğu esasında görülüyor ama şu aşamada olumlu sinyal vermedi arkadaşlar. MACD indikatörüne baktığımızda MACD'nin de günlük grafikte olumlu olmadığını görüyoruz esasında. Ama 4 saatlik grafikte MACD'ye baktığımızda hala olumsuz ama sanki olumlu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir de Kaufman'a bakalım. Mesela Kaufman'a göre olumlu olması için şu aşamada hissenin 46 TL'ye yukarı geçmesi lazım arkadaşlar. Bir de üstel hareketli ortalamaya bakalım. Üstel hareketli ortalamaya göre olumlu olması için hissenin 44.1 TL'yi geçmesi lazım. Logo yazılım ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.